Aa, öğretmenim, merhaba. Ne güzel bir tesadüf bu böyle. Nasılsınız?
Bilge kızım, merhaba. İyiyim, çok şükür. Sen nasılsın? Bu Yöresel Ürünler Festivali'nde seni görmek ne hoş. Bakıyorum, ellerin kolların dolmuş.
Sormayın öğretmenim. Her şey o kadar doğal, o kadar kendine özgü ki kendimi kaybettim resmen. Şu peynirler, şu el yapımı reçeller, İnsanların bu tür doğal ve gerçek şeylere ne kadar ilgi gösterdiğini görmek beni çok mutlu ediyor. Sanki herkes artık fabrikasyon ürünlerden sıkılmış gibi.
Çok doğru bir gözlem bu, Bilge Hanım. Sadece ürünlerde değil, hayatın her alanında bu böyle. İnsanlar artık bir ruhu olan, bir hikayesi olan şeylerin peşinde. Bu durum tatil alışkanlıklarımızı bile değiştirdi, biliyor musun?
Aa, gerçekten mi? Nasıl yani? Bunu biraz açar mısınız lütfen? Çok merak ettim şimdi. Tatil denince aklıma hala deniz, kum, güneş üçlüsü geliyor da.
İşte o anlayış yavaş yavaş değişiyor güzel öğrencim. Artık insanlar tatillerinde sadece şezlonga uzanıp dinlenmek istemiyorlar. Bir deneyim yaşamak, yeni bir şey öğrenmek, gittikleri yerin kültürüne dokunmak istiyorlar. Buna deneyim odaklı tatil diyorlar. Yani tatil artık bir kaçış değil, bir keşif yolculuğu haline geldi.
Deneyim odaklı. Ne kadar güzel bir tabir bu. Yani aslında insanlar döndüklerinde anlatacakları somut anılar, biriktirecekleri hikayeler arıyorlar. Doğru mu anlıyorum öğretmenim?
Tam üstüne bastın. Sadece fotoğraf çekmek değil. O fotoğrafın içindeki hayatı yaşamak istiyorlar. Mesela bir Ege köyünde zeytin toplamaya yardım etmek veya bir yaylada o serin havada güne başlamak gibi. Bunlar beş yıldızlı bir otelin sunamayacağı, parayla satın alınamayacak kadar değerli deneyimler. İşte insanlar şimdi bu değerin peşinde.
Öğretmenim, bu anlattıklarınızdan sonra aklıma hemen o meşhur yaylalar geldi. Özellikle sosyal medyada görüyorum. Karadeniz yaylaları inanılmaz popüler. Herkes yemyeşil çimenlerin üzerinde, bulutların arasında. Bu da bahsettiğiniz akımın bir parçası o zaman.
Kesinlikle öyle. İnsanlar şehrin betonundan ve gürültüsünden kaçıp doğanın kalbine sığınmak istiyor. Yayla turizmi bunun en güzel örneği. Düşünsene, sabah kuş sesleriyle uyanıyorsun, tertemiz bir havayı ciğerlerine çekiyorsun ve karşında uçsuz bucaksız bir yeşillik uzanıyor. Bu insana müthiş bir huzur veriyor. Sadece Karadeniz'de değil, Ege'nin o güzelim köyleri de yeniden keşfediliyor.
Evet evet, o taş evli, begonvillerle süslü köyler. Orada konaklamak nasıl bir his acaba? Yani büyük otellerin konforu yerine daha mütevazı ama daha samimi bir ortam. İnsanlar bunu mu arıyor?
Tam olarak bunu arıyorlar Bilge. O taş evlerde, o köy pansiyonlarında konakladığın zaman sadece bir turist olmuyorsun. O köyün bir parçası oluyorsun. Sabah kahvaltını pansiyon sahibi teyzenin kendi bahçesinden topladığı domateslerle yapıyorsun. Akşam yemeğinde o yöreye özgü lezzetleri tadıyorsun. Belki köy meydanındaki kahvede oturup amcalarla sohbet ediyorsun. Bu sana sadece bir konaklama değil, gerçek bir yaşam deneyimi sunuyor.
Anlıyorum. Yani aslında bir nevi misafirlik gibi. O yörenin insanıyla, kültürüyle doğrudan bir bağ kuruyorsun. Bu tatili çok daha anlamlı kılıyor olmalı. Bir de bu tür yerler genelde daha sakin oluyor sanırım. Kalabalıktan uzaklaşmak isteyenler için harika bir seçenek.
Harika bir seçenek. İnsanlar artık büyük tatil beldelerinin o bunaltıcı kalabalıktan yoruldu. Herkesin aynı anda aynı plajda olduğu, aynı restoranda sıra beklediği bir tatil yerine daha sakin, daha huzurlu, kendileriyle baş başa kalabilecekleri yerleri tercih ediyorlar. Bu hem ruhen hem de bedenen bir yenilenme sağlıyor.
Peki öğretmenim, bu doğaya dönüş ve özgürlük arayışı sadece konaklama tercihlerini mi etkiliyor? Mesela ulaşım konusunda da bir değişiklik var mı? Son zamanlarda yollarda çok daha fazla karavan görmeye başladım sanki.
Gözünden hiçbir şey kaçmıyor. Aferin sana. Evet, karavan ve çadır tatili de bu yeni akımın çok önemli bir parçası. Hatta belki de en saf hali. Çünkü karavan sana mutlak bir özgürlük sunuyor. Evini sırtında taşıyorsun adeta.
Evini sırtında taşımak, kulağa hem çok romantik hem de biraz zorlayıcı geliyor. Ama o özgürlük hissi paha biçilmez olmalı. Yani bir sabah gözünü bir göl kenarında, ertesi sabah bir dağ eteğinde açabiliyorsun. Plan yapmak zorunda değilsin.
İşte anahtar kelime bu. Zorunda olmamak. Karavan ve çadır tatili seni otellerin sabit programlarından, yemek saatlerinden, kalabalık havuzlarından kurtarıyor. Kendi programını kendin yapıyorsun. Canın nerede isterse orada mola veriyor, nerede istersen orada konaklıyorsun. Bu özellikle genç nesil ve çocuklu aileler için büyük bir çekicilik taşıyor. Doğayla daha iç içe bir macera yaşıyorlar.
Anladım. Aslında bu da bir tür deneyim odaklılık. Sadece bir yere gitmek değil, yolculuğun kendisini bir maceraya dönüştürmek. Peki bu konuda ülkemizde yeterli altyapı var mı? Yani kamp alanları, karavan parkları gibi.
Bu konuda son yıllarda çok güzel gelişmeler var Bilge. Özellikle Ege ve Akdeniz kıyılarında, milli parklarda çok güzel düzenlenmiş kamp ve karavan alanları açıldı. Belediyeler de bu konuya önem vermeye başladı.
Elbette hala gidilecek yol var ama o eski, tamamen hazırlıksız yola çıkma dönemi geride kaldı. Artık insanlar daha güvenli ve konforlu bir şekilde kamp yapabiliyorlar.
Ne güzel. Bu hem daha fazla insanın doğayla buluşmasını sağlar hem de daha sürdürülebilir bir turizm anlayışını destekler. Yani doğaya zarar vermeden onunla uyum içinde bir tatil yapmak. Harika bir fikir.
Kesinlikle. Bir de bu resme eklememiz gereken çok önemli bir grup daha var. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız. Onların tatil tercihleri de çok ilginç bir şekilde değişti.
Ha, evet, gurbetçilerimiz. Onlar genelde yazın gelip aileleriyle vakit geçirirler, biraz da memleket hasreti giderirler diye düşünürdüm. Farklı bir şey mi yapıyorlar artık?
Aile ziyareti kısmı tabii ki baki. O her zaman en önemlisi. Ama artık sadece bununla yetinmiyorlar. Onlar da Türkiye'nin bu yeni yüzünü, bu saklı kalmış güzelliklerini keşfetmek istiyorlar. Yıllarca uzak kaldıkları toprakların sadece büyük şehirlerden ibaret olmadığını görmek istiyorlar.
Ne gibi mesela öğretmenim? Aklınıza gelen bir örnek var mı?
Olmaz mı? Geçenlerde Almanya'da yaşayan eski bir komşumun oğluyla konuştum. Ankara'ya gelmişler ailesini görmeye. Eskiden olsa bir hafta kalır, eş dost ziyaret eder dönerlerdi. Bu sefer ne yapmışlar biliyor musun? Ankara'dan arabayla Beypazarı'na gitmişler. O tarihi konaklarda kalmışlar, yöresel yemekleri tatmışlar, Gümüşçüler Çarşısı'nı gezmişler. Çocuklarına bakın dedelerinizin toprağında ne güzellikler var demek istemişler.
Ne kadar anlamlı bir hareket. Aslında bu bir nevi kökleriyle yeniden bağ kurma çabası. Kendi kültürlerini, kendi tarihlerini çocuklarına yerinde göstermek, bundan daha güzel bir ders olabilir mi?
Olamaz kızım, olamaz. Aynı şekilde bir başkası İtalya'dan gelip Ege'de bir zeytinyağı tadım turuna katılıyor. Bir başkası Amerika'dan gelip Kapadokya'da karavanla kamp yapıyor. Yani memleket ziyareti artık bir kültürel keşif gezisine dönüşüyor. Bu da ülkemiz için çok değerli. Çünkü onlar bu deneyimlerini gittikleri yerlerde anlattıklarında en güzel tanıtımı yapmış oluyorlar.
Doğru söylüyorsunuz. Onlar bizim en iyi kültür elçilerimiz aslında. Bu yeni tatil anlayışının onların gezinden ülkemizi yeniden sevmelerini ve tanıtmalarını sağlaması harika bir gelişme.
Tüm bu anlattıklarımızın temelinde aslında iki önemli neden daha yatıyor Bilge.
Birincisi bütçe. İkincisi de kişisel tercihler.
Bütçe meselesi gerçekten de çok önemli öğretmenim. Büyük otellerin fiyatları malum. Bu bahsettiğimiz yayla, köy veya karavan tatilleri daha uygun fiyatlı mı oluyor?
Genellikle evet. Tabii ki her bütçeye göre seçenekler var ama genel olarak beş yıldızlı bir otele ödeyeceğin parayla çok daha uzun süreli ve dolu dolu bir köy veya karavan tatili yapabilirsin. İnsanlar artık paralarını gösterişli bir oda yerine anlamlı bir deneyime harcamak istiyorlar. Yani az parayla çok anı biriktirmenin peşindeler. Bu da onları daha yaratıcı ve daha yerel seçeneklere yönlendiriyor.
Çok mantıklı. Peki ya kişisel tercihler? Yani herkesin tatilden beklentisi farklı sonuçta.
İşte bu yeni akımların en güzel yanı da bu. Sana standart bir paket sunmuyor. Senin kendi paketini yaratmana izin veriyor. Mesela sen macera ve keşif mi istiyorsun? Al çadırını, çık dağlara. Yok, ben sakince kitap okuyup dinlenmek istiyorum mu diyorsun? Git bir Ege köyündeki taş eve, kendini begonvillerin arasına bırak. Ailenle hem doğal hem de eğitici bir tatil mi hedefliyorsun? Karavan tam sana göre.
Anladım. Yani tatil artık herkese uyan tek bir elbise gibi değil. Herkesin kendi zevkine ve ruh haline göre dikebileceği, kişiye özel bir kıyafet gibi. Bu tatili çok daha özel ve kişisel kılıyor.
Aynen öyle güzel öğrencim. Özetle, tatil artık sadece bir yerden bir yere gitmek değil. Bir yaşam biçimi, bir kendini yenileme ve keşfetme süreci haline geldi. İnsanlar Türkiye'nin o muhteşem çeşitliliğini en ücra köşesine kadar kendi istedikleri şekilde kendi hikayelerini yazarak tanıyorlar. Bence bu harika bir gelişme.
Kesinlikle katılıyorum öğretmenim. Bu sohbet benim de ufkumu açtı. Çok teşekkür ederim bu değerli bilgiler için.
Ne demek Bilgeciğim, lafı mı olur?
Öğretmenim, abone olmuşlar mıdır, yorum yapmışlar mıdır?
Bilge, yapma kızım. Hayrettin lider çok kızar, duymasın. Adam yirmi iki yıldır Sakarya İzcileri sitesine reklam koymadı biliyorsun.
Evet öğretmenim, çok inatçı. Yıllardır cebinden ödüyor bütün masrafları. Sizi çok sever. Konuşun, abone olun, yorum yapın diyelim. Ne var bunda?
Sen sloganımıza odaklan, kızdırma ihtiyarı.
Ne diyoruz o zaman? Zili çalın, bizimle kalın.
Hoşça kalın.